Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına tatlı mı tatlı, minnoş mu minnoş bir panda tarifiyle geldim. Bu panda tarifimiz için böyle rengarenk ipler kullanacağız. Ana rengimiz beyaz olacak. Gövde ve kafa için kullanacağımız renk beyaz. Onun dışında böyle mor, turuncu, pembe, sarı renkler tercih ettim. Bu renklerle gövdede bir elbise görüntüsü vermek için kullanacağım. Siz buradaki renkleri değiştirebilirsiniz tabii ki de. Buradaki mavi rengimi de kulakları, kolları ve ayakları için kullanacağım. Bunu da tabii ki de değiştirebilirsiniz. Hatta gövde rengini de değiştirip krem rengi ya da farklı hangi rengi tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yaratıcılığınızı her zaman konuşturmanızı tavsiye ediyorum. Bunu biliyorsunuz, her videomda söylüyorum. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda videomu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma aboneyseniz beğenmeyi unutmayın.
Evet, kafamıza hemen sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamın içine 6 tane de sık iğne yapıyorum. Hemen oluşturalım bakalım. 6 tane sık iğnemiz olacak halkanın içinde. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 6 tane sık iğnemi ördüm. Her zamanki gibi artışlarıma bir sihirli halkamı yaptıktan sonra 6 tane arttırma yaparak 12 tane sık iğneye çıkarıyoruz şimdi ikinci sıramızda. Hemen ilk ilmeğimi batıyorum. 2 kez. Bundan sonraki diğer ilmeklere de 2 kez batıyoruz. Ve 12 tane sık iğne elde etmiş olacağız sıra sonunda. Yapalım ve gelelim hemen. Evet, geldik 3. sıramızda. 3. sıramızda da bir arttırma, bir sık iğne şeklinde ilerleyeceğiz. Sıra sonunda da 18 tane sık iğne elde etmiş olacağız. Önce bir tane sık iğnemi yaparak başlıyorum. Diğerine de arttırmamı yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. 18 tane sık iğne elde ettim. Şimdi geldik dördüncü sıramızda. Dördüncü sıramızda da 2 tane tek batıyorum. Bir tane çift yapıyorum. 2 tek battım. Bir tane de çift yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar da aynı bu şekilde ilerliyoruz. 2 tek, bir çift şeklinde. Sıra sonunda ise 24 tane sık iğne elde etmiş olacağız. Evet, geldik 5. sıramıza. 5. sıramızda da 3 tane tek, bir tane çift batıyoruz. 3 tane tekimi yaptım. Bir tane de çift yapıyorum. Eğer sıra sonuna kadar, eğer değil, <laughs> sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip 30 tane sık iğne elde etmiş olmamız gerekiyor. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. 3 tek bir çift şeklinde sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna kadar 30 tane sık iğnemizi tamamladık arttırma yaparak. Şimdi geldik 6. sıramıza. 6. sıramızda da 4 tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz.
Bir tek, 2 tek, 3 tek ve 4 tek. Şimdi bir tane de arttırma yapıyorum. Bu arttırmamdan sonra sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 4 tek bir çift şeklinde. Sıra sonunda toplamda 36 tane sık iğne elde etmiş olmamız gerekiyor. Şimdi sıra sonuna kadar örelim ve gelelim. Evet, şimdi 6. sıramızı da bitirdik. 36 tane sık iğne elde etmiş olmamız gerekiyor sıranın sonunda. Sayıp kontrol edebilirsiniz her ilmeği. Eğer işaret belirleyici kullanmıyorsanız, ama işaret belirleyiciniz yoksa eğer herhangi bir farklı renkte bir iple de kendinize bir belirleyici oluşturabilirsiniz. Şimdi geldik 7. sıraya. 7. sıramızda 5 tane sık iğne, bir tane arttırma şeklinde ilerleyeceğiz. 5 tane tekimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Her ilmeğe tek tek batarak 5 tane sık iğne ördüm. Şimdi bir tane de arttırma yapıyorum. Aynı ilmeğe iki kez batarak arttırmamı da oluşturmuş oldum. Sıra sonuna kadar şimdi bu şekilde devam edelim. Sıra sonunda toplamda 42 adet sık iğne elde etmiş olmamız gerekiyor. Sıra sonuna kadar örelim.
Evet, 7. Sıramızı da sonlandırdık. Şimdi 8. sıraya geçiyoruz. 8. sıradan 18. sıraya kadar, yani 10 sıra boyunca 42 tane sık iğne örüyoruz. Yani her sık iğnenin içine bir tane batarak sıralarımızı tamamlayacağız. 8. sıradan 18. sıraya kadar örelim ve gelelim.
Evet, 18. sıramı da tamamlamış bulunuyorum. Şimdi artık vücut kısmında elbise görüntüsü vereceğiz demiştim. O elbise görüntüsü için renkli bir iple devam edeceğiz. Size videonun başında da gösterdiğim gibi istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tek renk iple de yapabilirsiniz. Ben 4 renk ip kullanmak istiyorum. Şimdi öncelikle ipimizi bağlayarak başlayalım. Nasıl bağladığımı göstermek istiyorum ben de size. Hemen şöyle bunu doluyorum. Yeni ilmeğe, şimdi son ilmeğimi örmüştüm. Şimdi ilmek işaretleyicimi çıkarttığım yere, yani bir sonraki sıranın ilk ilmeğine batıyorum. İpimi alıyorum. Diğer geçiş yapacağım renkteki ipimi ve bunu bu şekilde sık iğne örüyorum. Sanki aynı renklermiş gibi. Sonra dönüyorum. Şöyle biraz bu mor ipimi çektiriyorum ki kaçmasın. Beyaz ipimi kesiyorum. Sonra burada bakın morun başlangıç ipimizle beyazın bağlıyorum burada. Bir, iki kez düğüm atıyorum. Böyle bu içeride zaten ördükçe saklanacaktır.
Şimdi gelelim 20. sıramıza. Pardon, 19. sıramıza. Burada yapacağımız şey yine 42 adet sık iğne öreceğiz. Nasıl? 19. ve 20. sıraları 42 tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi başlayacağınız 19 olacak. Sonra bir sıra daha örüyorsunuz. Yani toplamda 2 sıra mor ile örüyorsunuz ve tekrar buluşuyoruz. Bu arada unutmayın, başladığınız rengimizi değiştirdiğimiz ilmek sizin bir sonraki sırada son ilmeğiniz olacak. Özür diliyorum, ilk ilmeğiniz olacak. Haberiniz olsun. Burayı kaçırmayın. Şimdi de mor sıramızı örelim. Gelelim. Evet, şimdi iki sıra mor rengimi de ördüm. Gözlerimi takacağım. Gözlerimizi 12. ve 13. sıraların arasına takacağız ve 7 tane sık iğne boşluk bırakacağız. Ben bu şekilde gözler kullanacağım. Böyle arkası klipsli gözler. Bunları da tuhafiyelerde, ip satan yerlerde bulmanız çok mümkün. Eğer yoksa alamayacak gibi bir durumunuz olursa gözleri elinizle de işleyebilirsiniz iple. Öyle de çok hoş durur diye düşünüyorum. Şimdi 12. ve 13. sırayı bulalım hemen. Tepeden saymaya başlıyorum. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Diğer sıraya da turuncu renk ipimle başlayacağım. Evet, turuncu ipimi de taktım. Şimdi 21. sıraya başlayacağız. 21. ve 22. sıraları da aynı şekilde 42 tane sık iğne şeklinde tamamlıyoruz. Morda olduğu gibi bu sırayı da 21. ve 22. sıraları, yani toplam 2 sırayı örüyoruz ve geliyoruz. Evet, sarı ipime geçtim. Sarı ipimle de turuncuda ve morda olduğu gibi 2 sıra, yani 23. ve 24. sıraları sarı renkle 42 tane sık iğne olacak şekilde örüyoruz ve geliyoruz. Evet, pembe renkli ipime geçtim. Artık renkli iplerimle öreceğim son 2 sıra. Yine aynı şekilde diğer renklerde olduğu gibi 2 sıra boyunca, yani 25. ve 26. sıralarda pembe renkli ipimi örüyorum ve tekrar buluşuyoruz. Şimdi beyaz rengimize geçiyoruz. Buradaki renk geçişini göstermek istedim. Çünkü ikili trabzan yapacağız. O yüzden ipi nasıl değiştiriyorum onu da göstermek istiyorum size. Hemen şöyle beyaz ipimi alıyorum. Yani aslında diğerleriyle aynı mantık tabii ama hani ikili trabzanda önce tığımızı alıyoruz ya ipi. Yine aynı şekilde tığıma beyaz ipimi alıyorum.
Şöyle beyaz ipimi aldım. Hemen ilk ilmeğimin bir sonraki ilk ilmeğimi, yani diğer sıramda ilk ilmeğimi aldım. İki kere bundan, diğer ikisini de pembeyle beyazdan geçiriyorum. Şimdi burayı bırakıyorum. İpimi çektirdim. Yine aynı mantık. Buradan artık kullanmayacağım ipimi kesiyorum, kaldırıyorum ve bu beyaz iple pembe ipi burada hemen bağlıyoruz. Bu arada oyuncağımızın içini doldurmayacağız. Doldurmadan bırakacağız ve bitireceğiz. Böyle biraz da yassı görünecek. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. Çok basit. Örmesi bence gayet basit ve keyifli oldu. Ben öyle düşünüyorum. Bence siz de örerken çok eğleneceksiniz. Çünkü hemen biten bir tarif ve kolay bir tarif. Şimdi her sık iğnemin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sıra boyunca. Hatta iki sıra boyunca. Evet, iki sıra boyunca her sık iğnemin içine ikili trabzan yapacağım. Fakat son sıramda farklı şekilde işleyeceğim trabzanlarımı. Bir ön bir bu tarafın ön arka ilmeklerini, diğer tarafın arka ilmeklerini alarak işleyeceğim. O yüzden 28. sırada tekrar görüşeceğiz. Şimdi 27. sırada ikili trabzanlarımızı yapalım. Yine 42 tane olacak. Yapalım ve görüşelim. Vücudu kapatmadan önce yüzünü, yani burnunu, ağzını ve kirpiklerini işlemek istiyorum ki düğümümü saklasam kolay olur. Şimdi dikme işlemine başlıyorum.
Şimdi 28. sıramıza geldik. Vücudu kapatmadan önce yüzümüzü de işledik. Şimdi son sıramızda bakın. Normal devam ediyorum. 27. sıranın son ilmeğine de battım. Artık 28. sıranın ilk ilmeğine batacağım. İkili trabzan yapacağız yine. Şimdi hem bu tarafa hem bu tarafa çalışacağız. İki uçlarının bir olması lazım. O yüzden şu şekilde iğneledim. Bunu yaparsanız dikkat edin, elinize batmasın. Tığıma ip aldım. Bakın hemen 28. sıramın ilk ilmeğinin arkasına battım. Hemen karşı tarafında yine benim tarafıma bakan, benden tarafta olan ilmeği aldım. Tığıma ip alıyorum. İkisini aynı anda çıkarıyorum. İkisini aynı anda çıkarttım. Tığımda 3 ip kaldı. Şöyle. Tığımda 2 ip kaldı. Hop, ikisini de aldım. Tekrar tığıma ip alıyorum. Hemen bir yandaki ilmeğin arkasına bir, hemen karşısındaki diğer ilmeğin de arkasına batıyorum. İkisini birlikte aldım. Önce ikisini, sonra kalan ikiyi örüyorum. Tekrar ve son kez gösteriyorum. Bakın. Tığıma ipimi aldım. Çünkü ikili trabzan yapacağım. Burada kendime bakan ilmeğin arka kısmını aldım. Hemen karşısındaki ilmeğin de benden taraf olan ilmeğini alıyorum. İkisinin içinden de aynı anda geçiriyorum. Şimdi trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bir kez daha göstereyim. Anlamayan olmasın. Tığıma ipimi aldım. Şu kameramı netleyeyim hemen. Bir saniye. Şu ışık parlaması olmasın. Tığıma ipimi aldım. Buradaki ilmeğin arkasına battım. Hemen karşısına denk gelen ilmeğin de benden taraftan olan ilmeğin içinden hop geçtim. Tığıma tekrar ip alıyorum. İkisinin birden içinden geçiriyorum. Sonra normal trabzanımı örüyorum. Önce 2, sonra 2 şeklinde. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar sıra sonuna kadar.
Evet, pandamızın kulaklarına geldi şimdi sıra. Başta gösterdiğim mavi ipten vazgeçtim. Böyle koyu gri, morumsu bir renk kullanacağım kulak, eller ve ayaklarda. Şimdi kulakla başlıyoruz. Kulak için bir sihirli halka oluşturuyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 adet sık iğne yapıyoruz. Toplam 5 sıradan oluşacak kulaklarımız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamı sıkıştırıyorum.
Şimdi halkamın içine <clears throat> 6 tane arttırma yapıyorum. Yani böylelikle sıramın sonunda toplam 12 adet sık iğnem olmuş olacak. Evet, şimdi ikinci sıramızı da 12 tane sık iğne yaparak tamamladık. Üçüncü ve beşinci sıralarımızı da, yani üçüncü sıradan beşinci sıraya kadar da 12 tane sık iğne yapıyoruz. 5. sıranın sonuna geliyoruz ve tekrar görüşüyoruz.
Evet, birinci kulağımı bitirdim. Böyle bastırdım. İki ucu karşılıklı gelecek şekilde sık iğne gittim geldim. Şimdi bu kulaktan bir tane daha yapıyoruz. Geliyoruz. Geldiğimizde de ellerimize başlıyoruz.
Evet, kulaklarımı ördüm ve yerleştirdim. Bu şekilde iğneliyoruz biliyorsunuz dikmeden önce ki eşit şekilde dikebilelim. Böyle kulaklarımı da yerleştirdim ama daha dikmedim. Dikim videolarımızın sonunda yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi ellere geçeceğiz. Yine bir sihirli halka oluşturuyoruz. <clears throat> Sihirli halkamın içine 12 adet sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamı sıkıştırıyorum. Şimdi bir tane sık iğne, bir tane arttırma yapıyorum. Sıra sonunda 8 tane sık iğne elde etmiş olacağız. Normalde hep çift batıyorduk ikinci sıralarda. Bu sefer öyle değil. Bir tane çift, bir tek, pardon, bir tane tek, bir tane çift. Tekimi yaptım. Şimdi çiftimi yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz ve geliyoruz.
Evet, ikinci sıramızı da ördük. 8 tane sık iğne sonda 8 tane sık iğne elde ettik. Şurada kafanız karışabilir belki. Sonda bir tane tek ördükten sonra diğer arttırma yapmıyorsunuz. Ona da tek batıyorsunuz. Yani son 2 tane sık iğnenin içine tek batıyorsunuz. Şimdi geldik 3. sıraya. 3. ve 4. sıralarımız 8 tane sık iğne olacak şekilde örüyoruz. Yani 3. ve 4. sırayı sadece 8 tane sık iğne yapıyoruz. Bitiriyoruz. Bir tane daha olacak elden. 2 tane yapıyoruz. Geliyoruz. Ayakları başlıyoruz.
Evet. Ellerimi de yerleştirdim. Bu şekilde. Hemen ayaklarıma geçiyorum. Bu renkli ördüğüm gövdenin bir beyazı atladım. Bir üstündeki beyazın arasına, yani bu son iki diktiğim beyazın arasına dikeceğim bunları. Şimdi hemen ayaklarıma geçiyorum. Şimdi yine sihirli halkayla başlayacağım. Sihirli halkamın içine 6 adet sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, sıkıştırıyorum biraz. 5 ve 6. Şimdi halkamı tamamen sıkıştırdım. Bir arttırma, 2 tane sık iğne yapıyorum. Yine sıra sonunda 8 tane sık iğne elde etmiş olacağım. Arttırma ile başlıyorum. İlk sık iğnemin içine 2 tane arttırma yapıyorum. 1, 2. Arttırmamı yaptım. Bir saniye, ilmek kaçtı şurada. Onu düzeltelim hemen. <clears throat> 2 tane, yani bir tane arttırmamı yaptım. Bir sık iğnenin içine 2 tane battım. Şimdi 2 tane normal tekli sık iğne örüyorum. Yine sıra sonunda 8 tane sık iğne elde etmiş olacağız.
Yine
bir arttırma, 3 tane sık iğne yapacağız. Bir tane arttırmamla hemen sırama başlıyorum. İlmek işaretleyici takacağım. Kafam karışmasın diye. İlk ördüğüm ilmeğime battım. Şimdi bir tane arttırma yaptık. 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Yine bir tane arttırma. Evet, ilkini battım, ikinciyi de battım. Şimdi 3 tane normal sık iğne örüyorum. 1, 2 ve 3. Sıramın sonuna geldim. Şimdi sıramın sonunda şu an biz 3. sırayı örmüştük. 4. sırayı da 10 tane sık iğnemiz var şu anda <clears throat> bir sırada. Bir sıra daha 10 tane sık iğne örüyoruz. Bacağı bitiriyoruz. Bundan bir tane daha yapıyoruz. Sonra yerleştirdiğim şekli göstereceğim size. Geliyoruz. Evet, ayaklarımı da oturttum bu şekilde. Böyle arkadaki en son ilmeğe dikeceğim ayaklarımı da. Böyle daha tatlı minnoş görünüyor. Böyle. Böyle oturttuğum şekilde bunları da dikelim. Ondan sonra pandamız artık hazır olacak. Şimdi bu ellerimizi, kulaklarımızı, ayaklarımızı dikelim. Tekrar buluşalım burada. Evet, pandamızın dikim işlemini de bitirdik. Artık hazır. Bir önceki yılbaşı ağacı anahtarlık videomda, eğer bunu anahtarlığa çevirmek istiyorsanız orada tepesine kaç tane zincir çekip halkayı nereye takacağımızı söylemiştim. Buraya kart koyarım. Oradan gidip tekrar bakabilirsiniz. Bu şekildeydi. Bitirdik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Abone olanlar kanalıma lütfen videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmasın. Videolarımı izleyip kanalıma abone olmayan hala varsa abone olmanızı bekliyorum. Abonelikler ücretsizdir. Yani ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenip zil açmayı da unutmayın. Örgüyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.